İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Burger'da buluşalım diyenlere Ekonomi Kings menüler büyük boy patatesi ve içeceğiyle.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Selamlar, Migros Hemen'in sunduğu Antalyaspor Beşiktaş maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut Öztürk, sevgili Alpaslan Yiğit Ayık'la birlikte Beşiktaş'ın hem Athletic Bilbao maçını birazcık konuşacağız hem de yaklaşan Antalyaspor maçını değerlendireceğiz. Alpaslan hoş geldin.
Sen de hoş geldin Umut. Hocanın aslında saha içerisinde bize neler izletebileceği geleceğe dair Bilbao maçında yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bilbao maçı çok önemli. Senin de bunun önemine vurgu yapacağını biliyorum. Programımıza geçmeden önce dilersen sponsorumuz Migros Hemen'in hatırlatmasını yapalım.
Tabii. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği, bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişimize 100 TL indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Türkiye'nin en sevilen online marketi seçilen Migros Hemen, Migros uygulamasında şimdiden herkese afiyet olsun diyelim ve ilk sorunu alayım.
Beşiktaş bütün sezon boyunca aslında eleştirilerin odağında kalan takımlardan bir tanesiydi. UEFA Avrupa Ligi'nin lideri Athletic Bilbao'ya da 4 gollü bir galibiyet alarak aslında yeni hocasıyla iyi bir giriş yaptı diyebiliriz. Beşiktaş'ın sence saha içerisindeki farklılıkları nelerdi sezonun geri kalanıyla? Bunu sana sormak istiyorum ilk olarak.
Evet, aslında dediğim gibi Beşiktaş için çok görkemli bir performanstı ve bu bir maç önü programı olsa dahi Athletic Bilbao maçına ciddi dakika ayırmayı düşünüyorum bu konsepte. Çünkü yani sezon başından beri zaten benim programlarımda konuştuğum dakikaların birçoğu Beşiktaş'ın oynanan maçı üzerineydi ve sezon başından beri Beşiktaş'ın kötü performanslarının birçoğunu masada konuşmuştuk. Athletic Bilbao maçına da dakika vermeden Antalya maçına geçmek istemiyorum. Çünkü ben sezon başından beri ele alırsak işte Galatasaray'la oynanan Süper Kupa maçı, Antalyaspor maçı, ön elemedeki Lugano maçı vesaire, Beşiktaş'ın en görkemli futbolunun Bilbao'ya karşı oynandığını düşünüyorum. Burada tabii ki sadece Beşiktaş özelinde değil, Bilbao'nun ilk 8 için çok zor durumda olmaması, yüksek şiddetli olmasa da belli bir rotasyonla Beşiktaş maçına çıkması tabii ki pay sahibi olmuştur Beşiktaş'ın bu görkemli oyununda ama bir Ernesto Valverde takımını ne kadar rotasyonlu olursa olsun oyunculardan bağımsız şekilde defansif anlamda bu kadar yüksek zafiyetli göstermek çok görkemli bir performans ve bunun için harika bir A planına ve bu A plana %100'üyle uyan oyunculara sahip olmanız gerekiyor. Solskjaer'in ilk maçında da Beşiktaş tam olarak bu şekilde özetlenebilirdi. Hatta şöyle bir düşünürsek Beşiktaş'ta kendi vasatının altında kalan hiçbir oyuncu Olmadığı gibi bence bir sezon en iyi performansını sergileyen birden fazla oyuncu vardı. Mesela Nico Williams-Svensson eşleşmesinde Svensson'un çok çok iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Yine sol çizgide başlayan Muçi'nin kendi ortalamalarının çok üzerine çıktığını söyleyebiliriz. Ki belli açılardan Gedson Fernandes gibi, Rashica gibi birçok oyuncuya bunu söyleyebiliriz. Ve ben Beşiktaş'ın hakikaten saha içinde de taktiksel olarak Athletic Bilbao'yu mat ettiğini düşünüyorum. Onu da şöyle özetlemek isterim. Bir kere Beşiktaş benim beklediğim kadar topun arkasında reaktif ve tamamen geçiş oynayan bir hüviyette sahaya çıkmadı. Beşiktaş'ın özellikle ilk yarıda topu da Athletic Bilbao'dan aldığını net bir şekilde gördük. Ben mesela bu maçta Beşiktaş'ın bu kadar ön alan baskısı anlamında Athletic Bilbao'ya diş geçirebileceğini düşünmediğim için Rashica'yı bir kanat bek gibi kullanıp %30 barajlarında toplu oynayacağını ve Athletic Bilbao'yu tamamen top dominantı bir takım haline getireceğini düşünüyordum ama Beşiktaş burada özellikle birinci bölgesinde topu Athletic Bilbao'dan çok iyi kurtarmayı başardı. Beşiktaş'ın birkaç tane taktiksel farklılığı vardı. Mesela bu maçta Rashica ile Muçi'nin iki kenarda oynayan oyuncunun rolleri birbirinden tamamen bağımsızdır. Ve Beşiktaş'ın A planı hem Oscar de Marcos hem de Yuri Berchiche'nin, yani öne yaklaşan Athletic Bilbao savunmasının kenarlarından savunma arkasında sarkabilmekti. Bunun için de şöyle bir kurgu geliştirdi Beşiktaş. Rashica burada Yuri Berchiche'ye biraz daha yakın oynayıp genellikle Yuri Berchiche'nin arkasına bıraktığı alanlara saldırırken Ernest Muçi'nin orta saha çizgisine yaklaşıp bir pas istasyonu olarak oynadığını ve Beşiktaş'ı şöyle bir 3 orta sahaya çevirdiğini söyleyebiliriz. Ernest Muçi burada topa her yaklaştığı ve pas istasyonu olduğu dakikada Immobile burada Muçi'yi takip eden Oscar de Marcos'un bıraktığı alanlara hücum etti ve Rashica burada Beşiktaş'ın hücumunu tamamlayan 3. parça olarak yine savunma arkasını düşünerek bir performans sergiledi. Dolayısıyla bu maçta Beşiktaş 1-4-2-3-1 şeklinde sahaya çıksa da Beşiktaş'ı bir defakto 4-3-3 olarak özetleyebilmemiz mümkündü. Beşiktaş'ın yine temel hedefi Athletic Bilbao'nun savunmasının arkasında hem Immobile ile hem Rafa Silva ile hem de Rashica ile, özellikle Rafa ve Rashica ile birlikte sarkabilmekti. Burada Beşiktaş'ın tabii ki oyun kurulumunda da gösterdiği bazı farklılıklar vardı. Beşiktaş'ı yine 1-4-2-3-1 şeklinde dizelim. Mesela ben bu maçta Ole Gunnar Solskjaer'in Gedson Fernandes'i çok iyi kullandığını düşünüyorum. Çünkü genellikle Beşiktaş 4-2 şeklinde, yani 2+2 şeklinde oyun kurarken sahanın merkezinde yer alan Gedson Fernandes'in pas kalitesi A seviye bir oyuncu olmadığı için Beşiktaş'a bir defekt yarattığını söyleyebilirdik ama Gedson Fernandes'den bu maçta bence Manchester United'daki Fred'den ne istiyorsa onu bulabildi Ole Gunnar Solskjaer. Ve burada Gedson Fernandes'den çok ekstra roller istemeyerek, ekstra paslar istemeyerek aslında hem Musrati'nin 3. bölgeye attığı pasların efektifliğini arttırdı hem de Gedson Fernandes'in pas isabeti o alanında kendi ortalamalarının üzerine çıkmasını sağladı. Burada Gedson Fernandes ve Musrati Beşiktaş oyun kurarken genellikle Emirhan ve Uduokhai'den çift merkez olarak pas almak istedi. Ama Gedson burada Beşiktaş'ın kaptığı toplarda sık sık hem Emirhan'a döndü, hem Musrati'yi buldu, hem de kanadında oynayan Svensson'u buldu. Bu aslında Gedson Fernandes Beşiktaş'a artı bir özellik kazandırmıyor gibi gözükse de top kaybından kaçındığı için Beşiktaş adına çok kritikti ve mesela bu maçta Beşiktaş'ın inanılmaz geçiş fırsatları bulduğunu gördük zaten.
Gedson Fernandes'in mesela rakip kale önünde tehdit yarattığını ve o koşulları sağladığını hiç göremedik. Bu da aslında onun kullanımı açısından farklı bir özellikti. Ve Beşiktaş burada oyun kurarken yine Svensson'u üçüncü bir dengeleyici bek olarak kullanıp Masuaku'yu sık sık Ernest Muçi'nin yanına gönderdi. Bunun da temel sebebi şuydu. Mert Günok, Athletic Bilbao burada Beşiktaş'a baskı yaptığı dakikalarda pas opsiyonu bulamadığı için sık sık Oscar de Marcos'un kanadına uzun top attı ve burada Masuaku hem o kafa toplarına çıkmada hem de Ernest Muçi'nin sektirdiği topları toplama konusunda Beşiktaş'ın iyi oyuncularından biriydi. Burada Beşiktaş'ın temel hedefi Oscar de Marcos'a atılan uzun toplardı. Solskjaer'in yine iki hücum kanadını olduğu gibi bekleri de asimetrik bir şekilde kullandığı sonucuna ulaşabiliyoruz. Ama ben asıl olarak Ole Gunnar Solskjaer'in Ernesto Valverde'ye toplu oyundan ziyade topsuz oyunda bir üstünlük sağladığını düşünüyorum. O da şuydu. Beşiktaş yine klasik bir şekilde 4-2-3-1 şeklinde Athletic Bilbao'nun oyun kurulumunda pres yaparken maç önünde bahsettiğim şekilde Immobile Paredes'in yanındaki oyuncuya birebir oynayarak Athletic Bilbao'yu sık şekilde Paredes'e yönlendirdi. Ben maç önünde Athletic Bilbao'da Paredes'in partneri olarak Yeray Alvarez ve Vivian'ı bekliyordum. Ama onun yerine oynayan Nunez'in de pas kalitesi anlamında Paredes'ten daha iyi bir oyuncu olması Beşiktaş'ı beklediğim gibi Paredes'e yönlendirdi ve Paredes Athletic Bilbao savunmasında en fazla pas deneyen oyuncuydu. Ve Beşiktaş'ın asıl dikkat çekici unsuru şuydu. Beşiktaş burada Prados'a Al Musrati'yi çıkarttı ve genelde arkadaki alanı savunması için Gedson Fernandes'i tek başına bıraktı. Burada Beşiktaş Paredes'i bırakarak Rafa ve Al Musrati ile birlikte Athletic Bilbao'nun iki merkezini savundu ve burada Beşiktaş'ın iki bekiyle de kenar oyuncularına gelen uzun topları müdafaa ettiğini gördük. Gedson Fernandes'in asıl görevi Unai Gomez ve Jauregizar arasındaki pas bağlantısını kesmek ve burada bence temel nokta genel anlamda Unai Gomez'in çok rahat topla buluşmamasıydı. Ama burada Gedson Fernandes'in bence ileriye doğru baskı planına katılmasının en temel unsuru Svensson'u Nico Williams'a tek başına bırakmamaktı. Çünkü Gedson Fernandes, Svensson burada birebir kaldığında çok sık şekilde hem merkezi kontrol edip hem de Nico Williams'a savunmada ikinci bir tehdit unsuru olarak çıkmıştı. Ben mesela Ole Gunnar Solskjaer'in bu Nico Williams'ı iki oyuncuyla birlikte savunma görevini Rashica'ya vereceğini düşünüyordum ama Rashica'nın burada temel anlamda Yuri Berchiche'yi topla buluşturmamak üzerine bir rol aldığını söyleyebiliriz. Mesela Fenerbahçe Yuri Berchiche'yi savunma konusunda Beşiktaş'tan çok çok daha kötüydü Bilbao maçında ve Yuri Berchiche o maçın iyi oyuncularından biriydi Atletik topla oynarken. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın bu pres kurgusunda Athletic Bilbao'yu epey bozduğunu düşünüyorum ki burada Musrati'nin de Prados'u savunma konusunda dinamizm seviyesi anlamında çok geride kalmaması Beşiktaş'ın yine Prados'u da etkisiz eleman haline getirmesini sağladı. Ama maçı genel olarak özetlemek gerekirse Beşiktaş'ın zaten Solskjaer yönetiminde daha hızlı bir takım haline gelmesini bekliyorduk. Ki daha da hızlanacaktır. Beşiktaş yine savunma kurgusunu öne çıkartan topa sahip olma takımlarına karşı özellikle deplasman maçlarında bu performansın daha iyilerini sergileyecektir ama şöyle çok güzel bir veri çıkarttım ben. Mesela Beşiktaş'ın bu maçta akan oyunda 3 tane golü vardı ve Beşiktaş Gollerin oluşumu esnasında Athletic Bilbao yarı sahasında en fazla 3 oyuncusunu topla buluşturdu. Mesela ilk golde Athletic Bilbao yarı sahasında topa dokunan yalnızca 3 Beşiktaş oyuncusu var. İkinci golde de yine Athletic Bilbao yarı sahasında topla buluşan 3 Beşiktaş oyuncusu var. Son 3. golde, yani akan oyundaki son golde de Athletic Bilbao yarı sahasında yalnızca 2 Beşiktaş oyuncusunun topa dokunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu maçta geçiş planı anlamında 10 üzerinden 10'luk bir performans sergilediği ve Avrupa Ligi'nin en iyi takım savunmasını etkisiz hale getirdiğini gördük. Dolayısıyla bu sadece Beşiktaş özelinde değil, Süper Lig özelinde de kutlanması gereken bir galibiyetti bence.
Sen aslında anlattıkça benim de aklıma şu geldi. Athletic Bilbao gibi aslında savunma hattını önde kurmayı seven takımlara karşı evet Beşiktaş'ın başarılı olma ihtimalinin daha yüksek olduğu ortada Solskjaer'in yeni sistemiyle. Ama şunu da sormak istiyorum sana. Savunma hattı geride bekleyen takımlara karşı Beşiktaş'ın hücum planı sence ne olur bundan sonra?
Ya bu zaten Solskjaer özelinde Beşiktaş'ta ne kadar başarılı olabilecek sorusunun temel noktalarından biri ve insanların genel anlamda en merak ettiği konu bu. Mesela bu haftaki Antalyaspor maçına bağlayalım mevzuyu. Ben bu hafta Antalyaspor'un Beşiktaş'a karşı çok derinde savunma yapacağını düşünmüyorum. Çünkü hem Antalyaspor'un oyuncu karakteristiği hem de Emre Belözoğlu'nun futbola bakış açısı birinci bölgesini yoğun şekilde savunma üzerinde gelişmiyor. Bu haftaki Göztepe maçında onların şöyle bir farklılığı vardı. Mesela sahada çok dar dizildiler. Yani bekleri de çok içeride konumlandı. Göztepe'yi daha ziyade merkezde savunarak durdurmayı amaçladılar ama bunda da çok başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Göztepe'nin XG oranı çok çok üzerindeydi lig ortalamasının. Bu maçta Beşiktaş şayet Antalyaspor kendi birinci ve ikinci bölgesinde sağlam bir 4-2-3-1 ile durursa nasıl bir plan geliştirilebilir üzerinde konuşacağım. Mesela Antalya'yı tekrar 4-2-3-1 şeklinde kendi yarı sahasında dizelim. Mesela Beşiktaş burada savunma hattını öne çıkarttığı denklemde Rafa Silva'yı Immobile'nin yanında sık sık konumlandırabilen bir takım. Dolayısıyla burada iki merkez bozulmasa bile Beşiktaş'ın kenarları da ileriye gönderip bir 4-2-4 şeklinde oynama ihtimali var ama Solskjaer futbolunun en temel eksikliklerinden biri bu iki oyuncudan topu 4 hücumcuya geçirememek olduğunu düşünüyorum ama Solskjaer bu maçta şöyle bir şey yapabilir. Savunma çizgisini iyice orta sahaya yaklaştırıp Gedson Fernandes'i 3. bir pas bağlantısı olarak ileri gönderebilir ki bu da sezon başında Giovanni Van Bronckhorst'un ve daha sonraki dönemde Serdar Topraktepe'nin çok fazla yaptığı bir şey. Burada Musrati tamamen kendisini savunmak isteyen bir forvet oyuncusuyla eşleştiğinde Beşiktaş'ın iki stoperi de bu pas bağlantılarını sağlayabilir ki Emirhan Topçu'nun bunu yapacak ayak kalitesi var bence. Ama Beşiktaş burada yine dar bir şekilde savunan Antalyaspor'a karşı iki bekini de hücuma katabilir. Burada Musrati yine savunma zincirinin merkezinde yer alırsa Emirhan'ın ve Felix Uduokhai'nin bek stoper arasındaki bölgede konumlanıp iki beki ileriye götüreceğini ve Beşiktaş'ı yine klasik bir üçlü savunmaya çevireceğini düşünüyorum. Burada Rashica, Sacha Boey'i sezonu kenarda bırakırsa kariyeri boyunca bindiren bekini hücuma Konusunda çok iyi bir oyuncu değil. Dolayısıyla sezon başında da Rashica genelde kenarda olup Svensson biraz daha orta saha Rashica arasındaki bölgede etkili olmuş bir oyuncuydu ama Beşiktaş'ın bu hafta şöyle kritik bir farklılık yapmasını düşünüyorum. Şayet Antalya kendi yarı sahasında savunursa sol kenarda başlayan Ernest Muçi'nin zaten Bilbao maçında da çok sık bir şekilde orta sahanın merkezine yaklaştığı ve Beşiktaş'ı pozisyona soktuğunu görmüştük. Bilbao maçında Masuaku bu bindirmeleri çok yapmadı ama Süper Lig ortalamasında Beşiktaş'ın ekstra bir hücum oyuncusu olarak ön tarafa gidebilir. Bu da aslında orta sahada Beşiktaş'ın yine Gedson Fernandes Muçi ikilisiyle ilerleyen bir dörtlüye topla buluşturma ve fırsat yaratma imkanını arttırıyor. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın hem Antalyaspor maçında hem de sezonun geri kalanında çok sıkı bir savunmaya karşı toplam 7 hücumcuyla yarı sahada böyle bir formasyon geliştirebileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi Antalyaspor'un o takım olacağını düşünmüyorum ben. Antalyaspor şu anda savunma çizgisini kalesine en uzak kuran 6. takım ligde ve dediğim gibi oyuncu karakteristiklerine göre çok fazla derinde savunma yapmaya uygun bir takım değil. Ama Antalya ile ilgili şöyle bir detay var. Beşiktaş'ın bu maçta kaptığı topları çok kısa bir sürede Antalya'ya kaptırmaması ve yine ilk 1-2 pası basit düşünmesi gerekiyor. Mesela Athletic Bilbao maçında bu konuda Beşiktaş Emirhan'ı da çok iyi kullandı. Mert'i de çok iyi kullandı ve Musrati'yi çok iyi kullandı. Çünkü bunu söylememin bir sebebi var. Topu kaptırdıktan sonra ilk 2 saniye içerisinde topu geri kazanmaya yönelik aksiyonlarda Antalyaspor 90 dakika başına en fazla deneme yapan takım. Yani onları bir gegenpress takımı olarak özetleyebiliriz. Ha bunu ne kadar efektif yapıyorlar bilmiyorum ama topu geri kazanmaya yönelik efor inanılmaz harcayan bir takım. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada topu kaptıktan sonra hücuma çıkarken bir top kaybı Antalya'ya hücum ve gol fırsatı sunabilir. Dolayısıyla Beşiktaş'ın burada kaptığı toplarda önce basit düşünmesi gerekiyor. Hem Bilbao maçında hem Antalyaspor maçında Beşiktaş'ın benzer oyunları oynayabileceğini düşünüyorum ben. Antalya dediğim gibi çok derinde savunmayacaktır Beşiktaş'ı ve bu aslında Beşiktaş'a karşı galibiyet oranını da düşüren bir şey rakip açısından. Mesela sezon başındaki yapıya biraz daha yaklaştı. Beşiktaş şimdi toplu oynamak isteyen takıma karşı geride beklediği zaman daha tehditkar bir takım ama bir takım Beşiktaş'a kaybetmemek için bütün hatları kendi kalesine yakınlaştırdığında da kendi galibiyet şansını düşürüyor. Dolayısıyla Beşiktaş'ın bu oyuncu grubuyla ve Solskjaer'le birlikte genellikle kapanan takımlara karşı böyle 7 hücumculu bir formasyon geliştireceğini düşünüyorum. Ki bunu hem Molde'de hem de Manchester United'da zamanında yapmış bir teknik direktör.
Aslında sen de bahsettin konuşmalarında Muçi'nin orta sahaya gelip bir opsiyon olabileceğini düşündüğünü belirttin. Muçi ile alakalı özel bir soru sormak istiyorum sana. Ernest Muçi aslında kritik oyuncularından biri olabilir Beşiktaş'ın ilerleyen süreçte. Sen Muçi ile alakalı neler düşünüyorsun? Gerçek performansı bu mu? Gerçek tavanı bu mu? Sana bunu sormak istiyorum.
Ya ben Muçi'nin geldiğinden bu yana çok çok iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani Muçi evet ödenen bonservisin altında kalmış ve saha dışı baskılardan, hatta tırnak içerisinde algılardan etkilenip performansı aşağıya düşmüş bir oyuncuydu ama Ole Gunnar Solskjaer'in zaten hocası olan Sir Alex Ferguson'dan aldığı en temel özellik mentörlük. Dolayısıyla Beşiktaş'ta şu anda Kimi baskılardan dolayı performansının altında kalan birçok oyuncu varken Solskjaer'in burada bireysel olarak bazı oyunculara dokunmasını zaten çektiğim mercek programında da söylemiştim ben. Muçi mesela bunlara güzel bir örnek olabilir. Tabii ki tekil bir örnek var şu anda elimizde. Muçi Athletic Bilbao maçının bence yıldızıydı ama Muçi Beşiktaş'ta taktiksel anlamda şöyle bir eksikliği de kapatabilir uzun vadede. Mesela Beşiktaş'ta hem Rafa Silva hem Rashica hem de Ciro Immobile gole yakın olan ve skor üretebilecek oyuncular. Beşiktaş'ın sezon başından beri en temel eksikliğinin hücum noktasında özellikle oyun 3. bölgeye sıkıştığında bir kreatör eksikliğiydi. Ernest Muçi kenardan burada hibrit bir rol oynayarak hem Beşiktaş'ın derinde savunan takımlara karşı Ciro Immobile ve Rafa Silva'nın koşularını görebilir. Hem de rakip orta saha çizgisine yakın bir yerde savunma yapıyorsa ara paslarıyla da Beşiktaş'ın burada hem bindiren kenarını hem de yine koşu atma spesiyalisti iki hücumcusunu topla buluşturabilir. Dolayısıyla Beşiktaş'ın sezon başından beri aradığı kreatif 10 numara özellikli kenar oyuncusunun ben Muçi olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Beşiktaş'ın transfer döneminde de Muçi'yi yedek kulübesine hapsetmeyecek bir rol izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın genel anlamda ekonomisine baktığınız zaman da para kazandırabilecek aset sayısı çok fazla değil. Muçi bunlara güzel bir örnek ve kendisine uygun bir rolü kendisine uygun diğer oyuncularla birlikte bulmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın transfer döneminde daha ziyade Rashica'ya alternatif olabilecek bir sprinter kenar oyuncusu kullanıp Muçi'yi ilk 11'de düşünmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aslında dolu dolu bir program olduğunu düşünüyorum ben. Hem Antalyaspor maçına değinmeye çalıştık hem de Bilbao maç sonunda aslında o maçın genel bir analizini yaptık diye düşünüyorum. Tekrardan değerli görüşlerin için ağzına sağlık Umut.
Ben sana teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için. Ya Bilbao maçını düşünülenden daha fazla dakika ayırmış olabilirim ama Beşiktaş'ın sezon başından beri eziyete yakın çok fazla performansını burada değerlendirmiştik. Bilbao maçını böyle elimin tersiyle itmek istemedim açıkçası. İzleyenlerimizin de affına sığınıyorum bu konuda. Migros Hemen'in sunduğu Antalyaspor Beşiktaş maç önü programının sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.